Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoyu geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı iki ve ikinin katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Ben şöyle kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek yeterli benim için. Şöyle çıkardığım ilmeklerimi bir sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, şöyle on sekiz yapalım. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğüm atıyorum. Şöyle fazla ipimizi de alalım ve başlayalım. Şimdi modelin alt kısmına ben lastik geçmeyeceğim. Şöyle bir iki sıra haroşa geçeceğim. Haroşemi de ters öreceğim ki alt kısmı kıvrılma yapmasın. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Şu ilk sıramızı ters öreceğim. Dediğim gibi lastik yerine şöyle ters haroşa yapacağım. Bu model lastik istiyor. Çünkü alt kısmında kıvrılma oluyor modelin. Şu an model göstermediğim için burayı biraz hızlı geçiyorum.
Modelin arka yüzündeyim. Burada da yine bir sıra ters öreceğim. Diyelim ki lastiğinizi ördünüz. Şöyle arka yüzden bir sıra ters ördükten sonra ön yüzden modelimizi kuracağız. Ben şu anda arka yüzden bir sıra ters örüyorum. Ön yüzden modelimi kuracağım. İlk yaptığım sırayı haroşa yerine yapmıştım. Pardon, lastik yerine yapmıştım. Evet, bakın modelimizin ön yüzü burası. Şimdi modelin kurulumuna geçelim. Modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek birlikte düz ördüm. Çıkarmıyorum. Birinci ilmeğimi bir kez daha düz ördüm ve çıkarıyorum. Tekrar sıradaki iki ilmeği soldan girerek düz olarak ördüm. İlmeklerimi çıkarmıyorum. Birinci ilmeği bir kez daha ördüm. İki ilmeğimi şöyle soldan girerek düz olarak ördüm. Çıkarmadan birinci ilmeği bir kez daha ördüm. Dediğim gibi modelimizin yapım aşaması oldukça kolay. Son iki ilmeği kenar ilmeğini de düz olarak ördüm. Evet, ön yüzden modelimizi kurduk. Birinci sıraydı yani. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi ters örüyorum arka yüzde. Modelimiz sadece ön yüzden kuruluyor. Arka yüzde herhangi bir işlem yok. Arka yüzde bütün ilmekler ters örülecek. Kenar ilmeğini de ördüm. Devam ediyorum. Şimdi bu ikinci sıraydı. Üçüncü sıramız kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimiz üçüncü sırada düz. Dediğim gibi modelimizin yapım aşaması çok kolay. Örgüye yeni başlayanlar da yapabilir bu modeli.
Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Devam ediyorum. Modelin arka yüzünde ve dördüncü sırasındayım. Dördüncü ve son sırasındayım. Bundan sonra tekrar model kuracağız. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Şimdi tekrar şu ilk başta yaptığımız işlemi yapacağız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek düz ördüm. Çıkarmıyorum. Birinci ilmeği bir kez daha ördüm ve çıkardım. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Çıkarmıyorum. İlk ilmeğimi bir kez daha ördüm. İki ilmeğimi birlikte şöyle soldan girerek düz ördüm. Birinci ilmeği bir kez daha ördüm. Model dört sırada bir kendini tekrar ediyor. Dilerseniz daha ince iplerle de yapabilirsiniz bu modeli. Ben bebe yünüyle çalıştım. Son iki ilmeğim. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet. Modelin arka yüzündeyim. Arka yüzde yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Evet, model e, ilerledikçe kendini gösteriyor. Burada da kendini gösterdi ama e, dediğim gibi e, ilerledikçe daha iyi anlaşılıyor modelimiz. Daha fazla devam etmeme gerek yok. İki kez denedik modelimizi. Modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Evet, bu da kamera arkasında denemiş olduğum büyük model. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde. Şöyle küçük küçük burgular halinde duruyor modelimiz. Ben burada da alt kısmına lastik geçmedim. Bir, bir sıra e, ters haroşa yaptım. Dediğim gibi lastik isteyen bir model çünkü kıvrılma yapıyor modelimiz. Arka yüzü de bu şekilde. Şöyle hafif ajurlu bir model. Bu da şöyle birlikte ördüğümüz küçük parça. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk süveterlerinde yakadan başlamalı e, yeleklerinde kullanabilirsiniz modelimizi. Ben bebe yünüyle çalıştım. Daha ince iplerle, yazlık iplerle, e, yazlık bluzlarınızda deneyebilirsiniz. Çünkü şöyle ajurlu bir model. Yine etol şal yapımında kullanabilirsiniz. Birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de hızlı ilerleyen bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.